Böyle, e,
Tamam, tamam. Tamam ben ben bir kontrol edeyim.
İyi, iyi. He.
Ben bir kontrol edeyim hayvanı. Bir şey var mı?
He.
Gel bakalım, gel gel gel.
Vallahi canlı gözüküyor ama
Hadi. Dur bakalım, acele etme, dur. Gel bakalım, bir yaran falan var mı bakalım, dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Gel bakalım, dur. Sen niye üç gündür buradan hiç kımıldamadın?
hiç kıpırdamadı ya. Karnın altında falan bir şey yok değil mi?
Ben bakıyorum.
Ayağını çekmiyor.
Dur bakalım sen. Evet, bak ben bir yarası veresi var mı? Bakalım. Tamam, bırakın.
Bir şey yemiş de olabilir, zehirli bir şey falan acaba.
Ha, bunu
Görünürde yok değil mi bir şeysi?
yok.
Görünürde bir şeysi yok.
Ha.
Can havluydu.
Bu
Yok.
Var mı yarası?
Yok. Uuu, sen yavruymuş bu ya.
yavru yavru.
Yavru ya.
Buna
Bu muhakkak herhalde kartal falan saldırdı abi.
Ana değil.
kalta, ha o da saldırmış olabilir yani.
Ve belki işte benim aklıma diyor çünkü burada kartal çok şurada.
Ya buraya
Su verdiniz mi hiç?
Su önüne koydum ama içti mi içmedi mi bilmiyorum.
Yok.
Üç gündür o su da orada duruyor.
Bunu
Alo.
milli parklarda veteriner arkadaşlar verelim.
Şey, şey mi geldi?
Tamam. Tamam.
Şu an anladım. Şu an aran
Ali abi şu siyah ipliklerden getir de bağlayalım.
Bu tavşanın geldi. Şu an neredeler?
Efendim?
Karakolun önündeler.
Çeneye falan dikkat ediyorsunuz.
Komutanım şöyle bağla ilk önce Ali abi de.
Ondan
Komutanım geçen sene burada tavuğum çoktu.
Tamam.
e, şimdi çı çıplak kolla dolaşıyorsunuz bak.
Tavuğun konulduğu yerde kene olmaz da ya mecburum, ne yapayım, çalışıyorum.
Şöyle alalım.
Abi çal. Ha, şuraya koy o zaman. Ee, koy koy, güzel mi koy? Devrilmez. O daha devrilmez.
Şuraya şöyle.
Hı. Şey.
Gel gel gel.
Hı hı.
Şuna bak.
Yavru herhalde abi.
Hey yavrum baksana.
Yaralı falan mı yoksa?
Yok, yanımda değil ama.
Hmm.
Şuna bak.
Şey.
Şöyle koyalım senin içine. O işimiz bize ne ya yarası. Tamam.